Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi beş T Y T sınavında çıkmış bir üçgende alan sorusunu birlikte yorumlamaya çalışacağız. Soruya geçmeden önce sağ tarafta bir bilgiyi size hatırlatmaya çalışacağız ve bu bilgiyle sorumuzu çözmeye çalışacağız. Bilgi şu şekilde. Biz buna geometride alan dağıtma diyoruz. Bu da şu şekilde yapılır. Tepe noktaları aynı olan diyor. Yani bir nevi yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlarını tabanlarıyla doğru orantılı bir şekilde dağıtmaya ben geometride alan dağıtma diyorum. Bu nasıl oluyor? Tanımda belirttiği gibi tepe noktaları aynı olan, yani bir nevi yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanını tabanlarıyla doğru orantılı dağıtma, alan dağıtma diyorsam eğer, bunun tabanı üç K ve ben üç K'ya üç S veriyorsam iki K'ya da iki S vermek zorundayım. Çünkü tabanları, e, tepe noktaları aynı ve tepe aynı tepe noktaya sahip üçgenlerin tabanlarını alanlarıyla doğru orantılı dağıtmaya ben alan dağıtma diyorum geometride. Peki bu nasıl oluyor? Bunu, bunu biraz ispatlayalım. Şu şekilde A B D üçgeni için verilen A B D üçgeni için ben alan hesabı yapmak istesem nasıl yaparım? Şimdi A B D üçgeni için alan hesabı yapmak istiyorsam ilk önce benim bir yüksekliğe ihtiyacım var ki tabanım zaten mevcut. O ta- tabana ait bir yükseklik indirdim. Yani tabanım kaç? A B D için ben alan hesabı yapıyorum. O da şu şekilde yapılır. Tabanım üç K, yüksekliğim, yüksekliğe H dedim. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani bu benim alanımı verir. Bu, bu şekilde hesaplanır A B D üçgeni için. Şimdi aynı şekilde A D C üçgeni için de alan hesabı yapalım. Şimdi A D C üçgeni için alan hesabı yaptığım zaman farkına, farkındaysanız A D C üçgeninin A D C açısı geniş açı olduğu için yükseklik dışa düşer. Yani A D C üçgeni için de yükseklik H olarak verilir. Yani bu şekilde görülür. Şimdi A D C üçgeni için ben alanı, alan hesabı yapmak istesem şu şekilde yaparım. Yine tabanım kaç? iki K. E, iki, tabana ait yükseklik kaç? H. iki K çarpı H bölü iki. Ben bu şekilde de A D C üçgenini bulurum. Şimdi verilen A B D ile A D C üçgenlerinin alanlarını oranlarsam, yani alan, alan A B D bölü alan A D C eşittir üç K H, üç K çarpı H bölü iki bölü iki K çarpı H bölü iki. Bunu oranladığım zaman cevabın üç bölü iki çıktığını anlarım zaten. ikiler sadeleşir. K çarpı H'lar gider. üç bölü iki kalır. Zaten benim de yaptığım bu. Yani ben bundan farklı hiçbir şey yapmadım. Zaten tanımda da bize o şekilde tanım buna, buna göre zaten yapılmıştı. Ne diyordu? Tepe noktaları aynı olan. Zaten ben ne dedim? Yükseklikleri eşit olan dedik değil mi? E, farkındaysanız A B D üçgeni için A B D üçgeni için yükseklik H, aynı şekilde A D C üçgeni için de yükse-, pardon A D C üçgeni için de yüksekliğin de H olduğunu bilirsek yükseklikleri eşit olduğu için zaten alan tabanlarıyla doğru orantılı bir şekilde dağıtılır. Ve ben burada da aynısını yaptım. Bunun da ispatını yaptık zaten aşağıda. Şimdi bunu hatırladıktan sonra soruya geçmek istiyorum. Soruya geçmeden önce bu ispatı, yaptığımız ispatı sileyim. Yer açılsın sorunun çözümü için. Şimdi şu şekilde silmeye çalışayım. Pardon. Neyse. Bunu şekilde yapmıştık. Şurası da iki K'ydı. Şimdi soruya geçecek olursak sorumuzu ilk önce okuyalım. Sorunun bize, e, bizden istediği şey neymiş onu öğrenelim. Sonra sorumuzu çözmeye başlayalım. Sorumuz şöyle. Alanları sırasıyla bir, iki ve üç sayılarıyla doğru orantılı olan sarı, mavi ve kırmızı renkli üç dik üçgen, sarı üçgenin dik kenarlarından biri mavi üçgenin, diğeri kırmızı üçgenin bir dik kenarıyla çakışacak biçimde şekil yedideki gibi birleştiriliyor diyor. Sarı ve mavi renkli üçgenlerin hipotenüs uzunlukları sırasıyla on bir ve on üç birim olduğuna göre kırmızı renkli üçgenin hipotenüs uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi ben sorunun başında, başında hatırlattığım alan dağıtmayı şu şekilde yapacağız. Diyor ki e, sarı, sarı renkli üçgenin alanı bir birimmiş. bir ile doğru orantılıymış. Yani ben buna S diyorsam, S dersem eğer, ben e, mavi renkli üçgenin alanı da iki ile doğru orantılı olduğu için ben buna da iki S demek zorundayım. Çünkü soruda bana o şekilde verilmiş. Devam ediyorum. Sonra diyor ki kırmızı renkli üçgenin e, alanı da e, üç ile doğru orantılıymış. Ona, o zaman buna da üç S diyorum. Şimdi sorunun e, başında hatırlattığımız bilgi burada devreye giriyor. Tabanları e, tepe noktaları eşit, yani yükseklikleri eşit olan üçgenleri, üçgenlerin e, tabanlarını alanlarıyla, alanlarını tabanlarıyla doğru orantılı bir şekilde dağıtmaya ben alan dağıtma diyordum. Zaten burada da aynı, aynı şeyi yapacağız. Farklı hiçbir şey yapmayacağız. Yani e, şu üçgenin, bu üçgenin ve bu üçgenin, e, pardon düzgün çizmeye çalışacağım. Bu üçgen ile bu üçgenin tepe noktaları aynı olduğu için alanı S olan üçgenin bu kenarına K diyorsam eğer bu kenarına iki K demek zorundayım. Çünkü alanlarıyla doğru orantılı olduğu gibi tabanlar, tabanlar da alanlarıyla doğru orantılı olmak zorunda. Bunu yazdıktan sonra aynı şekilde şu üçgen için de yapmak zorundayım. Taban tepe noktaları eşit olduğu için kırmızı üçgen ile sarı üçgen için aynı şeyi, alan dağıtmayı, yani alandan tabana, tabandan da alana gidebildiğim gibi bunları ikisi için de eşit bir şekilde yapabilirim. Şimdi yani şunu demeye çalışıyorum. E, aynı taban, aynı tepe noktasına sahip oldukları için sarı üçgenin, e, sarı üçgenin bulunduğu şu kenarına diyelim ki K, pardon K, M dersem kırmızı üçgenin bulunduğu şu kenarına Alandan dolayı üç M demek zorundayım. Alan dağıtma bana bunu anlatıyordu ki biz e, ispatını da yaptık. Şimdi devam ediyorum. Ben bununla ilgili artık e, yapacağım şeyler ne? Bildiğim geometrideki Pisagor teori, teoremlerini uygulamaya çalışacağım. Sarı üçgen için Pisagor teoremi uygula, uygularsam yani k kare artı m kare eşittir on birin karesine. Bunu yaptım. Mavi üçgen için aynı şekilde yapmaya çalışayım. Yani iki k'nın karesi artı m'nin karesi eşittir on üçün karesine. Şimdi düzenleyecek olursak bu şu şekilde olur. Yukarıdaki denklememe karışmıyorum. yüz yirmi bire eşittir. Alttaki denklemi de şu şekilde yazacağım. iki k'nın karesi dört k kare artı m kare olduğu gibi kalır. on üçün karesi de yüz altmış dokuz diye açılır. Şimdi yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp toplarsam ne elde ederim? E, m'ler gider. Eksi m kare yukarıdan artı m kare aşağıdan gelir. M'ler gider. Yukarıdan eksi k kare gelir. Aşağıdan dört k kare geldiği için toplamı topladığım zaman üç k kare eşittir. yüz altmış dokuzdan yüz yirmi bir çıkarsa kırk sekiz elde edilir. Her tarafı üçe böl-, bölersem böldüğüm zaman, böldüğüm zaman k kare eşittir on altı çıkar. K buradan ya dört çıkar ya eksi dört çıkar. Şimdi neye göre alacağım? Ben arkadaşlar uzunluk hesabı yapıyorum. Uzunluk hesabı yaptığım için ben K'yı dört almak zorundayım. Yani pozitif. K'yı dört olarak buldum. Şimdi devam ediyorum. K'yı bulduğum zaman, K'yı yerine yerleştirdiğim zaman ben M'yi ne bulurum? Yani ilk denklemde, şu denklemde yerine yerleştir-, yerleştireceğim. Ne, ne olarak bulacağım? Şimdi K yerine yerleştirirsem K kare yani on altı, K, dördün karesi on altı artı M kare eşittir yüz yirmi bir. Şimdi M kare, M kareyi ne bulurum? yüz yirmi birden on altı çıkarsa yüz beş elde ederim. Şimdi ben hiç M'yi bulmaya çalışmayacağım. Gerek yok çünkü. Çünkü ben kırmızı üçgen, üçgen içinde Pisagor teoremi uygulayacağım için oradan da M kare gelir. M kare de yerine yerleştiririm. Hiç M'yi bulmama gerek bile yok. Şimdi devam ediyorum. Kırmızı üçgen için, kırmızı üçgenin zaten hipotenüsü, hipotenüsünü istediği için ben hmm, e, ne bulacağım? Kırmızı için, kırmızı üçgen için de Pisagor teoremi uygulamaya çalışacağım. Yani kırmızı üçgen için Pisagor teoremi uygularsam kenarlarım ne? K ve üç M. Yani K kare artı üç M'nin karesi eşittir benim şeyime, e, hipotenüs uzunluğuma. Ben de bunu bilmiyorum. Hipotenüse. Şimdi tek tek bulduğum değerleri yerine, yerine yerleştirmeye çalışacağım. Çünkü K'yı dört buldum. M kare de yüz beş buldum. Şimdi bunları tek tek aç-, açalım. Ee, şu şekilde tekrardan düzenlemek istiyorum. üç M'nin karesi dokuz M kare yapar. O da eşittir hipotenüs uzunluğuna.
Şimdi K'yı ne buldum? dört. dördün karesi on altı artı dokuz çarpı M'yi ne buldum? M kareyi ne buldum? yüz beş. Onun için zaten M'yi bulmaya çalışmadım. Çünkü burada M kare verdi, verildiği için yüz beş, e, yüz beşi yerine, yer, yerine yerleştirirsem dokuz çarpı yüz beş elde ederim. Bu da bana hipotenüsün uzunluğunu verir. E, on altı artı dokuz çarpı yüz beş, e, bu bana dokuz yüz kırk beşi verir. dokuz yüz kırk beş artı on altı zaten bana hipotenüsün uzunluğunu verir. Pardon, burada kare eklemeyi unutmuşum. Çok pardon, çok özür dilerim. Hipotenüsün karesini. Çünkü Pisagor teoremi bana bunu diyor. Yani hipotenüsün, hipotenüsün karesi eşittir dokuz yüz kırk beş on altıda e, dokuz yüz altmış bir elde ederim, ederim. Her tarafın karesini alırsam ben hipotenüsü bulmuş olurum. Hipotenüs eşittir dokuz yüz altmış bir de otuz birin karesi olduğu için ben kırmızı üçgenin hipotenüsünü otuz bir sayısı olarak bulurum. Arkadaşlar soru güzel bir soru. Ee, bilgi açısından, e, alan dağıtmayı hatırlatmak açısından güzel bir soru. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.